Merhaba arkadaşlar. Bugün Grani oynayacağız arkadaşlar. Kanalımın ilk videosu arkadaşlar. Abone olup ve like atmak isteyenler olursa. Heyecanlıyım arkadaşlar. İlk videom olduğu için heyecanlıyım. O yüzden kekeleyebilirim, kusura bakmayın. Arkadaşlar bu Grani 10 tane tokat istiyorsanız bir abone, like istiyorsanız 20 tokat. Ulan. Videolardan haberdar olmak istiyorsanız bize destek çıkabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi saklanalım arkadaşlar, gelecek buraya, ses geldi sanki. Gelir o. O dört göz. Yakalanacağız gibi geliyor. Köpeği sapacak. Ya. Arkadaşlar kusura bakmayın, ses çünkü. Ben istemiyorum ses çıkmamı. Şimdi arkadaşlar gelecek, şimdi izleyin. <laughs> Atlamayacağım değil mi? Ya bir yapma şunu. Korkuyorum. Arkadaşlar artık eskiden Granny'e çok korkulurdu. Herkes gözlerini kapatırdı. Artık korkulmuyor ya. Korkulacak bir şey yok yani. Geliyor, gözleri sadece kırmızı bu. Bizi görüyor, peşimizden koşuyor. Şey oluyor. Kendisi de sanki çok korkunç. Şöyle gidelim. Hayvan gibi. Geliyor. Geliyor şimdi. Arkadaşlar çok güzel.
Keşke o tabağı alsaydık arkadaşlar. Arkadaş ben bu oyundan zevk almıyorum ya. İkinci bölümünü çekmem. Başka bir oyun çekerim de. Bunu çekmem. Çok saçma arkadaşlar. Sebep sadece buradan çıkmak. Tamam geberdik. Hayırlı olsun. Ay yapma git ya, git ya. Allah belanı versin, yeter artık ya. Bana vura vura sopası kanın içinde ya. Arkadaşlar şunu öldürek ya, yeter artık ya. Tabancam olsa da şunu bir öldürsek. Ölmüyor lan alet. Arkadaşlar ilk videom olduğu için kısa keseceğim bu videoyu. 6 day oynayacağım ya da 5 day. Yani 5 gün oynayacağım. Kafanız karışmasın. Vay senin var ya abi ellerini öperim. Ciddi söylüyorum, ellerini öperim. Senle biz kardeştik ya, ne oldu ya? Bana kötü davranmaya başladın ya. Gördün mü? Oh yakaladım. Yakalayamazsam. Niye gelmedi bu? What the fuck you? En çok özlemiş. Ben geliyorum, ben geliyorum. Arkadaşlar Grani gelene kadar bir abone olun. Like atın. Videolardan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açın. Lütfen bize destek çıkın arkadaşlar. Sizin sayenizde çıkacağım. Sizin gibi güzel aile oluşturacağım. Yeter artık. Öldük. Ölmedik. Yaşıyoruz. Ses geliyor. Orası tuzak gibi arkadaşlar. <laughs> Bir odaya girse aşağı ineceğim.
Do you want to play hide and seek?
Ha, küfür etmeyen sefer neydi Pezevenk. Yeter artık ha. Bırak beni, bırak. Kaçıncı gün oldu arkadaşlar? Ben hiç bakmadım. Dördüncü herhalde ya. Aynen. Yedim bitirdim de ekran yoksa. Bizim ev. Bari bizim gibi pembe arkadaş olsa çok güzel olacak. Kalkın sonra. Burada zaten Granny gelsin dönmüyor mu? Ama ya yanlış. Tamam. Piç gördü bizi, geliyor. Aman tanrım. Yok, görmedim. Ben buradayım. Şimdi bu arkadaşlar bu an çok kötü. Hiç sevmiyorum bu anı. Ben köpek gibi sandalyemin altına geliyor. Bizim bu Granny çektiğimizde 5 tane. 6 day sürerse 6 day oynayacağım. 5 dayda bitiyor ben bildiğim. Arkadaşlar sizden bir şey soracağım, yorumlara yazın. Oyunu bitiren varsa lütfen bize Instagram şeyini bırakacağım arkadaşlar.
I see you.
Allah belanı versin senin. Gelme. Yok. Vay anasını. Yeni adam görünüyor. Arkadaşlar geçmiş olsun. Lan oğlum kapıyı açıyoruz lan. Keşke yapmasaydım. Granny gelsin, Allah'ını seversin. Benim burada rahat görürsün Granny. Yapacağım şey. Burada bağ mı kaldık arkadaşlar? Yok mu yani? Hiçbir şey yok mu? Lan oğlum. Delirttiniz mi?
Burada kaldık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada kaldık arkadaşlar. Bir şey yapamayız. Grani ancak gelip kapıyı işi yapması lazım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzun sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sadece arkadaşlar ilk videom olduğu için bana destek yaparsanız çok iyi olur. Yani arkadaşlar siz nasıl isterseniz tabi. İlk videom yani, çok heyecanlıyım. Kaç izlenme, kaç beğeni, kaç abone olacak bilmiyorum ki. Yeni açtım kanalı. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye bye.